Kalmış ben yaptım.
Oy benim kuzucuklarım.
Çünkü aynı bunlar var, aynı bunlar var.
Evet. Aferin size. Ne kadar güzel yiyor benim kuzularım.
Ve kıvancın ben yaptım. Aynı bunlar var.
Aferin size. Aferin benim kuzularıma.
Aynı bunlar. Kağıdı koydu bitirdi Biz yaptık.
4 tane kuzu. Aferin size. Aferin Hira'ya. Bakalım Kaan mı bitirmiş?
Bana
Yoksa Hira mı bitirmiş? Bakalım kim bitirmiş? Kaan mı bitirmiş? Sen bitirdin mi Kaan? Aferin Kaan'a. Oo, Hira da bitirmiş. Aferin benim kızıma.
Of.
Aferin. Kıvanç da azaltmış. Kıvanç neli yiyormuş makarnasını? Ne koydun oğlum içine? Makarnanın.
Kore.
Köri.
Evet.
Evet sen bitirmişsin. Aferin sana Kaan. Sana aferin. Alkış. Hira'yla Kaan'a alkış. Aferin benim kızıma, prensesime. Kaan'a da aferin. Aferin oğluma. Aferin Kıvanç'a. Aferin Kerem'e. Kerem'in tabağı henüz duruyor. Hadi bakalım. Şampiyon kim?
Bak.
Şampiyon Hira.
Dur, bak.
Evet, bitirdi Hira. Aferin Hira'ya. Kaan da bitirdi. Kaan da aferin Kaan'a da. Hadi. Şimdi ellerimiz, evet, şimdi ellerimizi sabunluyoruz.
Ben kazanacağım.
Aferin size.
Aa, ben kazanacağım.
Sen kazandın.